Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Aga. Bugün e, Lucky Block e, serisi demeyelim de e, Lucky Block yarışı e, yapacağız arkadaşlar. Lucky Block e, hayatımda, yani hayatımda demeyeyim de e, yani ilk defa oynuyorum ve e, cidden çok hoşuma gitti. Ve ben de dedim hani e, yarış yapayım. Hatta kendime şans üstüne şans yapacağız arkadaşlar. E, Lucky Block e, kulvarlarından e, şu kul dört tane kulvardan bir tanesini seçeceğiz. E, ve şansımıza hangi zorluklar, hangi şeyler gelecek, e, şans üstüne şans olacak yani kısacası. E, kırmızıyı mı seçsem, köşelere geçmeyeceğim. E, <laughs> ben biliyorum çünkü ortalarda kalacağım. E, aşağılara falan düşerim, bir şeyler olur. E, ben e, burayı buradan mı gitsem yoksa kırmızıdan mı abi ya? Abi ben buradan gideyim ya. Alalım abi. Taş kazmamızı ve yemeğimizi alalım. Kırmaya başlıyoruz abi. Aman abi, o güzel pasta çıktı. Pasta iyi iyi abi. Aman abi, dev zombidir yok bilmem nedir. Eğer falan filan çıktı, at şunları yere. Evet, Lucky Villager on beşe elmas, elmas karşılığı takas ediyor. Aman abi, yok dev zombi yok bilmem ne zombisi. Ee, yok bir o bu abi içinden baş çıktı yalnız. Ee, bilmem ne şey çıkmasın. Tek istediğim o ender incisi. Şunları alalım. Güzel, bu ne? Ee, yavaşlık falan filan abi, bunu hayatta bu Unlucky Potion hiç gerek yok. Kalp çıktı, güzel. Gaza geldik. Köpeklerimiz var. Şuradan bir dakika. Buradan ben bir an önce kurtulayım. Dur şu köpeklere bir tane atayım, kendilerine gelsinler. Geberin lan. Dur gidelim şöyle. Hiç ağlara girmeden, ağlar baya baya bir yavaş çünkü. Bu arada arkadaşlar bu seri e, umarım çok beğenilir. E, like'larınız serinin devamını e, karar verecek. E, baş çıktı. Ne abi bu? Hız o. Abi kral. Abi kral. Dur set çıktı, süper. Dur giyelim şunları. Süper. İyi gidiyoruz. Şu anda çok iyi gidiyoruz. Var ya, hiçbir şekilde e, kötü şey çıkmadı şu anda. Hiçbir şekilde kötü çıkmadı. İnanamıyorum şu anda. Ciddi anlamda inanamıyorum. E, mushroom falan filan çıktı. Abi ah! Korktum lan. Gidelim. Hiçbir şekilde kötü şeyler çıkmadı daha. Ejderha yumurtası falan filan çıktı. Oo, yine Lucky Potion çıktı. Abi neden? Hep güzel şeyler çıkıyor. Ben anlam. Oo, Lucky Block çıktı iki tane. Abi kötü bir şey yok mu ya? Ben bunu şu anda bu olayı anlamadım. Çok şu anda şanslı mıyız? Yoksa şey mi? Oo, bir dakika şuraya atalım. Nihat, e, coin neredesin aga? At abi. Altınları alalım şöyle. Elmasları falan filan alalım. Gidelim.
Baş çıktı. Baş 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 baş. Ee, Lucky Block arkadaşlar ben e, öyle mesela çok önceden oynamıyordum. Beğendim. Ve dedim hani ben bunun videosunu çekeyim. E, bizim agalar da beğenir. E, ve çekmeye başladım. Umarım beğenmişsinizdir. E, bu arada o kazma alalım. Kazma. Ver abi kazmayı. Şunu tepeye at. Şunu al. Şöyle e, şununla yer değiştir at. Tamamdır, gidelim. Güzel. Aha yine Lucky Block şeyi çıktı. Şunları atıyorum ya. Şu gereksiz şeyleri şalter malter atıyorum. En sonda da arkadaşlar e, Wither ile kapışacağız. Şu fazlalık itemları atıyorum. İhtiyacımız olmayacak çünkü bunlara. E, şunları at. Golden Apple'ları falan filan şunları al. E, gidelim. E, şöyle bir karnımızı doyuralım. Kır abi. Süper. Elmas, elmas, bot. Güzel. Güzel, süper. Abi gözünü seveyim. Lucky Block. Lucky. Şu ana kadar hiçbir şekilde dev zombi falan çıkmadı. Ben bunu bir deneyeyim dedim. Allah! Lafın üstüne kötü şey geldi. Git buradan. Dur abi dur, bunu nasıl öldürebiliriz? Bir altın elma yiyelim. İçin, içinden geçmeye çalış. İçinden geçeceğim. Sabit kanca içinden de geçirmiyor. Seni lava atabilir miyiz? Seni lava atabilir miyiz? Buradan gidebilir misin? Bak buradan gidebilir misin? Git abi buradan. Ne güzel şanslıyız falan filan diyorduk. Seviniyorduk. Ee, sen geldin abi. Sen geldin, olmaz böyle. Bir tane Lucky Potion'dan içeceğim. Abi süper. Kalp üstüne kalp var şu anda. Git abi buradan, gözünü seveyim. Git abi. Heh, öldü. Şimdi bu veletler de e, denize aşağıya düşsün, lavlara düşsün. Tamam, geberdi bunlar. Şöyle aman abi biz düşmeyelim. Hop hop, tamamdır. Ne çıktı abi buradan? Kuz, domuzcuklar falan filan çıkıyor. Neyse gidelim. Ee, oh oh görünmezlik, direnç, mirenç, süp. Bu ne? Ana! Çık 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 çık. Tamam güzel abi güzel. Ee, ateş direnci olduğundan dolayı sıkıntı olmadı. Ee, buradan neyse buraya geç. Güzel abi. Buradan geç. Süper. Şu demiri al buradan. Bitiriyoruz arkadaşlar. Yarışı bit... Aa, burada. Aa bir şey düşüyor. Aa. Örs düştü yala. Dur çıkalım buradan. Çık abi buradan da. Tab tablo mablo abuk subuk e, yemekler yemekler. Bitirdik abi. Haritayı bitirdik. Tamamdır. Şimdi ee, buradan ne oluyor lan? Bir şey ses duydum şurada. He. Buradan arkadaşlar aşağıya atlayacağız. Ölmeyeceğiz. Öl, tamam ölmedik. Güzel. Ee, burada arkadaşlar Wither'la e, kapışacağız. Bakalım yenebilecek miyiz? Game mode'u alıyorum e, buradan. E, bazı zorluklar yapacağız. Şunları atıyorum. Şunları at. Şunlar kalsın. E, örnek veriyorum. E, zombi alalım. Ondan sonra Enderman alalım. Ve de e, şöyle bakıyorum.
Ee, bir de arkadaşlar Wither e, yapalım kendimiz. Bir dakika, game mode giymeyeceğim. Ruh kumu alalım şuradan. Ee, yemek, bir dakika, şunları ben atıyorum ya. Bunlar işimize yaramayacak zaten. Şunları atıyorum. Ee, fener mener falan filan at bunları. Şunu da at. Ee, buradan ruh kumu aldık. Bir de ne alacaktık? Kafa neredesin? Kafalar nerede? Kafa oradaydı. Ee, bir de şuradan kafamızı alalım. Onları çöpün yanına attık tabi. Ayrı bir olay. Tamamdır arkadaşlar. Game mode'da yapacağız zaten. Şöyle yap. Ee, Wither kafasını al. Bayağı bir Wither yapacağız arkadaşlar buraya. Bir dakika, şöyle yapacaktık. Tamamdır. Ee, şöyle. üç tane yeterli mi acaba ya? üç tane yeterli. Tamamdır. Bir de şunları şöyle yaptık abi. Yaptık. Yaptık. Game mode'dan çıktım abi. Zombiyi de koydum. Enderman'i de koydum. Parçala abi. Dur, bunların canları falan filan ayarlansın. Lucky Potion iç abi, Lucky Potion'ı. Lucky Potion iç abi. Bir dakika, oyunun sesi bayağı bir fazla kıstım. Aman abi gözünü seveyim. Aman abi gözünü seveyim. Bunlar birbirlerine dalıyor. Bilmem ne yapıyor. Bana kafa atıyorlar. Ee, oyunun sesi hala bayağı bir açık. Oyunun sesi bayağı bir açık. Bunu yüzde beşe düşürelim. Aman abi gözünü seveyim. Gözünü seveyim abi. Acaba öldürebilir miyim sizi? Sizi acaba öldürebilir miyim? Vuruyoruz birkaç kez ama e, adamları işlemiyor. Adamları işlemiyor abi. Dur, burada yapabileceğimiz bu şapkayı neden takmadık biz ya? Gözünü seveyim ya. Bunlar çok lanetli ya. Kapalı bir odaya yap koysaydık daha iyi olmaz mıydı bunları? Bunları vuramıyoruz arkadaşlar. Çok kötü hata yaptık. Bunları vuramıyoruz. Aman abi. Oyunun şeyini kolaya alacağım. Hadi. Bunlar birbirlerine kafa atıyorlar. Bilmem ne. Aman abi ölüyoruz. Öleceğiz. Bunlara vurmam lazım yoksa öleceğiz. Nasıl? Şöyle zıpla vur. Zaten bizi sektirdiklerinden havaya daha da fazla zıplıyoruz. Hop. Hop. Hadi abi. Abi bizi gitgide yerin altına sokuyorlar. Vurduk abi. Canları bayağı biraz. Ee, bir dakika, burada bir şey yapabilir miyiz? Ee, burada başka yapabileceğimiz bir şey var mı? Yok. Blok koyabiliriz üstümüze arkadaşlar. Üstümüze blok koyamıyoruz tabii ki. yedi yirmi dört kafa atıyorlar. yedi yirmi dört kafa atıyorlar. Dur. Bir Lucky Potion'dan bir tane daha içelim. Aman abi gözünü seveyim. Arkadaşlar bunlara bulaşılmayacak. Bunlara bulaşılmayacak. Dur. Zıplama desteği falan filan her şeyimiz var ama bunlara işlemiyor arkadaşlar. Dur. Bunları ne yapacağız biliyor musunuz? Dur. Ee, alalım Ender incisini.
At abi ender incisini oraya, umarım ölmeyiz arkadaşlar. Heh, tamam, tam basket geldi. Gelin abi buraya. Gel buraya. Burada sizi döveceğim. Sizi burada döveceğim arkadaşlar. Aha, burada bir tane eleman var. Gel buraya, gel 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 gel. Gel bu abi, bu yedi yirmi dört kafa atıyor bu. Bu yedi yirmi dört kafa atıyor. İşlemiyor bunlara vuruş vuruş. Bunlara vuruş falan işlemiyor. Bunları ne yapacağız biliyor musunuz? Game mode'a giriyorum. Ee, yerin dibine gireceğiz. Orayı yapacağız. Ee, şöyle yapalım. Tepeyi kapat abi. Şöyle bir kırıyorum arkadaşlar. Ee, yoksa bunlara biz vuramıyoruz, yetişemiyoruz bile. Buraya arkadaşlar tam olarak üç tane koyalım. Aklıma şimdi geldi. Umarım. E, bunu zaten şeyde de yapmıştım. E, izleyici haritamızda da yapmıştım. E, zaten izleyici haritası kendisi istiyordu hani şey yap diye. Buraya üç tane şöyle e, yapacağım. E, tamamen direkt birebir olacak. Birebir versus olacak yani. Sen buradan bir çekil. Abi gözünü seveyim. Bu neyin kafası ya? Bu neyin kafası ya? İlla obsidian'den bir odam yapalım ya. E, obsidian yazıyorum abi. Ya da e, ne yapalım biliyor musunuz arkadaşlar? Hiç versus atmayalım. İyice video uzamasın. Ee, bir dahaki videoda adam akıllı bunları kapıştırtalım. Kendimiz kapışalım bunlarla. Çünkü çok uzayacak. Ee, bazı, yani ortamı da hazırlayamadım. Bunu hiç düşünemedim. Kusura bakmayın. Ee, tepelere falan filan çıkma olayları oldu. Çünkü bunlar yetişip vuramıyoruz falan filan şey olmuyor. Ee, bir dakika burada bir dakika. Game Mode sıfıra gel abi buraya. Seninle bir dakika. Bu şurada bir hesaplaşalım. Şurada bir hesaplaşmaya çalışalım. Bakın yetişemiyorum. Bir tane zor zor vuruyorum yani. O bir tane e, de ona adam akıllı işlemiyor yani. Ee, dediğim gibi e, bunu arkadaşlar bir dahaki Lucky bloklarımızda adam akıllı bir kendimize oda hazırlayalım. Kazandığımız itemlar ile e, şey yapalım. Adam akıllı versus atalım. Evet arkadaşlar, kendinize bakın. Like, yorum atmayı unutmayın. Hoşçakalın arkadaşlar.